Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman ve Nana'ya saldıran kişilerin İdris'in yalan söyleyerek kandırdığı Kutay adındaki iş adamı olduğu ortaya çıktı. Kötü adamlar Nana'yı rehin alacak. Yaman Nana'nın kaçırılmasından kendini sorumlu tutacak. Kutay Karakoç Nana'nın Yaman'ın sevgilisi olduğunu söyleyecek. Nana Kutay'a tepki gösterecek ve kimsenin sevgilisi olmadığını söyleyecek. Kutay Yaman'a Nana'nın hayatını kurtarmak istiyorsa silahsız olarak istediği adrese gelmesini söyleyecek. Kutay Karakoç Yaman'a tuzak kuracak, Kutay'ın adamları Yaman'ın öldüğünü söyleyecek. Yaman ölmesin, her şeyi yapanın İdris olduğu artık ortaya çıksın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'yı kurtarmak için söylenen adrese tek başına gidecek. Ama Yaman gelirken yolda Kutay'ın adamlarından birini ele geçirecek. Yaman'a tuzak kuran adamlar Yaman'a ateş edecek. Aslında ölen Yaman'ın yakaladığı bu adam olacak. Nana Yaman'ın öldüğünü duyacak. Nana Yaman öldüğü için üzülecek. Kutay Nana'yı öldüreceği sırada Yaman ortaya çıkacak ve Nana'yı kurtaracak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen.